Şimdi önemli bir konu var. Buradaki e, internetten bulduğumuz motifleri, resimleri e, genelde biz AutoCAD'e atıp AutoCAD'in üzerinde çiziyoruz. Örneğin buradaki e, motifi eğer bir tornaya vereceksek, ahşapın üzerine işleteceksek AutoCAD çizimi gerekiyor bize. En kolay yolu da resmi AutoCAD'e atıp üzerinden line'la veya spline'la gitmektir. Çok basit bir yöntemi var. Mesela resmi buldum. Resmi bilgisayara kaydettim. Bunun için bir Illustrator dediğimiz program var. Ona ihtiyacımız var. Şu program. Bunu açıyoruz. Evet, program açıldıktan sonra resmi bu programın içerisine getirmemiz lazım. O da en basit yöntemi şudur. Resmi sürüklüyorum. Açılan programa geliyorum ve içerisine resmi bırakıyorum. Bu şekilde resmi açmış oldum. Resmin, resmin üzerine tıkladım. Resmi seçtim. Bakın burada mask var. Mask'a bir kere tıklıyorum. Daha sonra resme çift tıkladım. Mask'a tıkladıktan sonra resme çift tıkladım. Image Trace var. Ona tıkladım. Son olarak da Expand var. Expand'e tıkladığım zaman bakın burada görüyorsunuz vektör haline döndü. Tekrar gösteriyorum. Resmi sürükleyip programın içerisine attım. Kapatalım buradan. Şöyle programın içerisine attık. Resim seçiliyken mask dedik. Resme çift tıkladık üzerine. Şöyle Image Trace dedik. Sonradan da Expand dedik ve patlattık. Bu e, vektör haline gelmiş resmi AutoCAD'e aktarmak için buradan File, Export diyorum. Buradan AutoCAD D W G dosyasını seçiyorum ve kaydet diyorum. Kaydetme türü olarak da AutoCAD versiyonlarının iki bin dört, iki bin beş ve iki bin altıyı seçiyorum. Bu ayarların hepsi gördüğünüz gibi aynı kalıyor scale kısmı. OK dediğim zaman masa üstüne geldiğimde bakın burada AutoCAD dosyasında kaydolmuş halde görüyorum. Açtığım zaman bakın AutoCAD haline gelmiş. Burada tek bir dezavantajı komple tek parça gelmesidir. Bunu düzeltmek için objeyi seçip Expand, Explode diyerek komple patlatıyoruz. Tekrar Explode diyorum. İçerisi taranmış olarak gelir. Seçip sildiğimizde obje tamamen e, AutoCAD'de çizim boyutuna gelir. Sadece taramaları silmek gerekiyor burada. Yüzeyler eğer çok e, düzgün çıkmazsa, yani pütürlü veya işte tam yuvarlak yüzeyler, yuvarlak gibi değil de biraz daha kırık yüzeyler çıkarsa yüzey kalitesini arttırmak için şunu yapıyoruz. Tools, Options, Buradan display kısmındaki Arc and Circle Smoothing kısmını dokuz yüz doksan dokuz yapıyoruz ve yani arclar ve circle'lar için smooth yani yumuşatma değerlerini maksimum seviyeye çıkardığımızda burada gördüğünüz kıvrımlar hep maksimum derecede yumuşak ve pürüzsüz olacaktır.